Hak Muhammed Ali muhabbetiyle. Aleviler neden amin yerine Allah Allah der? Çok tanrılı dinlerden tek tanrılı dinlere geçildiğinden bu yana üç ilahi dinlerde çok sıkça kullanılan kelime amen veya amin kelimesidir. Ne yazık ki bu kadar sıkça kullanılan bir kelimenin gerçek manası bilinmemektedir kanısındayız. Dolayısıyla amin kelimesi olur olmaz yerlerde kullanılmıştır. Örneğin bazılarınca amin kelimesi duanın kapanış işareti olduğunu iddia ederken bazıları da dualarım kabul olsun anlamına geldiğini sanır. Lakin amin kelimesinin anlamı oldukça geniş ve epey de eskidir. Amin kelime manası onaylama, Allah razı olsun, hoşnut olsun anlamında kullanılır. Örneklersek, Allah kabul etsin dediğinizde cevaben öyle veya hoşnut olsun denilmiş oluyor. Ama Allah bilir manasında değildir. Birçok dillere değişmeden geçmiş olan amen kelimesi Arapçaya da amin olarak geçmiştir. Farklı dillere geçiş sürecinde ise cümlenin başında veya sonunda kullanış ve içeriğine göre farklı anlamlar yüklenmiştir. Allah Allah demedeki mana ise duanın, yalvarışların, zikirlerin doğruca Allah'a yönelik olduğu için sonuçta kabul edecek olan da olmayan da yine Allah'tır. İsra Suresi 110. ayette de ki ister Allah diye yakarın, ister Rahman diye yakarın, hangisiyle yakarırsanız yakarın, en güzel isimler O'nundur. Dolayısıyla Allah Allah denince tamamını, genelini içerir. Çünkü bütün manaların, sırların, Allah'ın bütün isimlerini ve olgularını toplayan tek isim Allah ismidir. O zaman zikir, dua, çağırma, yalvarış Allah'ın adıyla başlar ve Allah'ın adıyla da biter.
Yapılan duanın hayırlı veya hayırsız olduğunu kabul edilip edilmeyeceğini insanoğlu bilemez. O takdir bir tek Allah'a mahsustur. Çünkü Allah olan biteni önce de bilendir ve en doğrusunu da yine O bilir. Yani kabulünü Allah'a bırakmak en doğrusudur. Bir gerçek vardır ki, o da Allah'ın kendisidir. Amin ile Kur'an bağlantısına baktığımızda, Amin Kur'an'a ait bir kelime olmadığı gibi Kur'an'ın hiçbir yerinde de geçmez. Amin kelimesi Müslüman alemine Hazreti Muhammed'in Hakk'a yürümesinden takriben 200-300 sene sonra ortaya çıkmaya başlayan hadislerle gündeme gelmiştir veya getirilmiştir. Kur'an'da peygamber hakkında Hakka suresi 43, 44, 45, 46 ve 47 ayetlerinde alemlerin Rabbinden bir indiriliştir o. Eğer bazı lafları bizim sözlerimiz diye ortaya sürseydi, yemin olsun ondan sağ elini koparırdık. Sonra ondan can damarını mutlak keserdik. Sizin hiçbiriniz ona siper de olamazdınız diyor. Hazreti Muhammed'in sadece bir elçi, uyarıcı olduğu ve Allah'ın kelamına bir ekleme yapma gibi bir hükmü yoktur. Bu kadar net emirler varken Hazreti Muhammed nasıl amin kelimesini Fatiha suresinin arkasına eklemiş olsun? Bu da gösteriyor ki Hazreti Muhammed'e atfedilen bir hadisten ibarettir. Arabistan yarım adasında çıkan üç ilahi dinler Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam dinleridir. Bu üç dinin atası Hazreti İbrahim olduğu için bu dinlere İbrahimi dinleri de denilir. Amin veya Amen kelimesinin bilimsel kökeni eski Mısır'ın en büyük tanrısı olan Amon'a dayanır. Amon kelime manası saklı olan demektir. Saklı olan demektir.
Amon, Teb'in eski Mısır başkenti, Teb'in baş tanrısıdır. Eşi Amunet ile birlikte ilk tanrılardan biridir. Orta Krallık döneminde sadece yerel bir tanrıydı. Ama Tebliler Mısır'a hakim olunca Amen önemli bir tanrı oldu. 18. hanedandan itibaren tanrıların kralı oldu. Ünlü Amen tapınağı olan Karnak, dünyanın en büyük dini yapıtıdır. 19. ve 20. hanedanlar Amen'in dünyadaki engin dinlerde ve aynı zamanda yeraltı dünyasındaki hayatın temeli olduğunu düşünürlerdi. Saklı anlamına gelen Amon daha sonra Ra yani güneş tanrısı ile birleşerek dini törenlerde adı anılan ve kendisine yücelikler atfedilen Mısır'ın en güçlü tanrısı oldu. Bu ritüel amin veya amen şeklinde dualardan sonra söylenen bir ifade olarak söylenmiştir. 400 yıl boyunca Mısır Krallığı'na köle olan Yahudiler bu kölelik devrinden sonra da bu dini ritüelleri devam ettirmişlerdir. Amen kelimesi Yahudilikten Hristiyanlığa, onlardan da İslam'a amin olarak geçmiştir. Yukarıda belirttiğimiz üç ilahi dinlere mensup insanlar yaptıkları dualardan sonra amen ya da amin diyerek eski Mısır kralını yani tanrısını anmaktadırlar. Daha ilginç olan ise Müslümanlar okudukları duaların arkasına amin diyerek yani bir kralın ismini anarak Allah'a ortak yani şirk koştuklarının farkında bile değildirler. Halbuki Allah Kur'an'da her türlü günahı affedeceğini söylerken affetmeyeceği tek günahın ona ortak koşulması olduğunu söyler.
Özetlersek, Kur'an-ın hiçbir yerinde amin sözcüğü geçmez. Hz.Muhammed'in Hakk'a yürümesinden 200-300 sene sonra hadis yoluyla geçmiştir. Bu gibi yanlışların ortadan kaldırılması için Müslümanların Kur'an-dan sonra en çok dayandıkları hadis kaynakları ise sorgulanıp gereken önlemler alınmalı. Günümüzde amin kelimesine yüklenmiş manalar gereği bunda ne var diyenler çoğunlukta. Bakalım Allah'ın kelamı bu durum hakkında, Allah'ın kelamı yani Kur'an-ı Kerim bu durum hakkında ne diyor? İsra Suresi 36. ayet. İsra Suresi 36. ayet. Hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve gönlün hepsi bundan sorumlu tutulacaktır diyor. Diğer bir ayet En'am Suresi 106. ayette ise Rabbinden sana vahyedilene uy. Ondan başka ilah yoktur. Müşriklerden de yüz çevir diyor. Bu gerçekleri okuduktan sonra putperestlerin Tanrısı, kralı olan Amin'den geldiği gerçeğini öğrendikten sonra Fatiha suresinin sonunda gönül rahatlığıyla amin diyebilecekler mi acaba? Bunu da okuyan ve bunu dile getiren şahıslara bırakıyoruz. Gerçeğin demine hüdiyoruz. Allah eyvallah. Aşk ile.